Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu geçmişteki kötü anılardan kurtulmanın üç yolu. Bunlar neler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, hepimiz geçmişte acı tatlı bir sürü olaylar yaşarız. Ama kimimiz var ki geçmişe takılı kaldığımız için bugünkü güzel günlerimizi yaşayamayız maalesef. Hepimiz zor bir hayat yaşıyoruz. Hepimiz zor süreçlerden geçiyoruz. Ama geçmişi geçmişte bırakmak bizlerin en büyük görevi arkadaşlar. Bu kötü anılardan kurtulup da gelecekteki güzel günleri yaşamak istiyorsak ilk maddemiz arkadaşlar, özellikle kabul edin. Kendinizi geçmişte yaşadığınız olaylarla birlikte kabul edin. Yaşadınız, yaşanması gerektiği için ve bitti. Keşke şunu yapmasaydım, buraya gitmeseydim, şunu söylemeseydim, işte şunu davet etmeseydim veya şu kişiyle arkadaş olmasaydım gibi. Bu uzar da gider bu liste. Ama o gün o şekilde yaşanması gerekiyormuş ve yaşanmış. Siz sürekli kendinizi suçlayarak, kendinizi eleştirerek o güne takılı kalırsanız gelecekteki güzel günleri yaşayamazsınız. Hatta şu anki içinde bulunduğunuz mutluluğu fark bile edemezsiniz. Çünkü geçmiştesiniz siz hala. Beynen, fikren, zikren hala geçmişte takılı olduğunuz için bugünü yaşayamıyorsunuz. Size şöyle bir teklif sunayım. Özellikle her yeni doğan gün bizim için yeni bir fırsat. Kendinizi şu anki olduğunuz kişi olarak kabul edin ve kendinizi hiç kimsenin olmasını istediğiniz şekle sokmaya çalışmayın. Bunun için özellikle her gün kendinizi aynanın karşısına geçin ve şu sözleri tekrarlayın. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Tüm yaşadıklarım yaşanması gerektiği için yaşandı ve bitti. Tüm kararlarımı ve tercihlerimi onaylıyorum. Herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Bunu sürekli kendinize telkin olarak söyleyin. Herkesi olduğu gibi kabul edin ve kendi kararlarınızla kendi kişiliğinizi kabul edin. İlk maddemiz bu. İkinci maddemiz arkadaşlar, geçmişten ve yaşadıklarınızdan bir şeyler öğrenin ve bu yaşadıklarınızdaki olaylardan kendinize ders çıkarın. Evet, yaşanmaması çok güzel olurdu ama yaşandıysa bu bize bir ders olsun ve bu dersten kendimize gerekli olan maddeleri çıkarıp alalım ve bu maddeleri alalım ki bir daha bu hatalar yaşanmasın.
Geçmişi en büyük eğitim olarak görürsek kendimize, gelecekte daha rahat bir yol çizeriz. Ama geçmişteki yaşadığımız olayları biz hata olarak görmezsek veya yaşanmaması gereken şeyleri sanki çok doğal gibi bir şeymiş gibi yaşamaya devam edersek bundan bir ders çıkaramayız. Geçmişteki yaşadığımız olaylardan sürekli yakınmak yerine oradaki e, olanları kendimize çıkarıp cımbızla alıp kendimize ders olarak önümüze, e, önümüzdeki yolu kat ederek, kat etmek için bunları ders olarak çıkarırsak kendimize daha rahat edeceğiz. Hayat yaşta değil, yaşananlarda arkadaşlar. Siz hayatı yaşananları da göz önüne bulundurarak geleceğe adımlar atın. Üçüncüsü arkadaşlar ve benim için en önemlisi, bağışlayın, affedin ama önce kendinizi. Kendinize geçmişteki yaptığınız yanlışlardan veya hatalardan dolayı sürekli suçluymuş gibi davranırsanız sürekli mutsuz olmaya mahkumsunuz. Unutmayın, hayat her gün sanki yürümeyi yeni öğrenen bir çocukmuşçasına yaşıyoruz biz bu hayatı. Düşüyoruz, kalkıyoruz, yaralanıyoruz. Ama elimizden tutan bir Rabbimiz var, unutmuyoruz. Bu hayatta yalnız değiliz. Bizi herkes bırakıp gitse bile önce Rabbimiz, sonra kendimizle baş başayız. Bunun için arkadaşlar öncelikle kendinizi affedin ve etrafınızdaki kızgın ve kırgın olduğunuz insanları affetmeyi deneyin. Evet, hayatımıza kimi insan girer dert olur, kimi insan girer ders olur, kimi insan girer dost olur. İnşallah hayatımıza giren insanlar hep üçüncü şık olur ama ola ki diğer iki şık oldu. Bir şeyler yaşandı, öfkelendik, kırıldık, üzüldük ama affetmek de hayatımızın bir parçası. Unutmayalım. Bazı insanlar var, çok kötü olaylar yaşasak da o insanı görmek, konuşmak, o insanla vakit geçirmek zorunda olduğumuz. Ama sürekli ona öfkelenip, sürekli geçmişte yaşadığımız olayı kendimize tekrar edip, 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 yani sürekli kendi kendimizi doldurursak hayat kendimize de karşımızdakine ve etrafımızdaki insanlara da zindan olur. Bunun için arkadaşlar kendinize şunu söyleyin. Ben yaptığım hatalarla, aldığım kararlarla kendimi onaylıyorum ve kendimi bu şekilde kabul ediyorum. Ve artık bu saatten sonra hiç kimseyi değiştirmeye çalışmıyorum ve herkesi olduğu gibi kabul ediyorum.
Kendimi seviyorum. Beni başkasının sevmesine ve onaylamasına ihtiyaç duymuyorum. Ben kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Bugünden sonra yeni yaşayacağım günler için kendimi mutlu hissediyorum. Bu sözleri kendinize sürekli söylerseniz bilinçaltınız bu sözleri kabullenecek ve vücudunuzdaki o pozitif enerji salgılıyoruz ya arkadaşlar. O pozitif enerjiye dönüşecek bu sözler ve önce kendimizi, kendi karakterimizi, kişiliğimizi severek etrafımızdaki kırgın ve kızgın olduğumuz insanlara öfke yerine merhamete bırakacaktır. Emin olun. Ama muhakkak bu söylediklerimi her gün kendi kendinize, kendinizi göz önünde bulundurarak veya bir ayna karşısına geçerek ben kendimi seviyorum ve kendi yaptıklarımı onaylıyorum. Bugüne kadar yaşamış olduğum her şeyimle yaşanması gerektiği için yaşan, yaşandığını biliyorum ve gelecekteki mutlu günlere kendimi sanki bugün yeni doğmuşçasına gelecekteki mutlu günlere kendimi bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hayat bir gün, o da bugünse biz de mutlu olmayı hak ediyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.